Arkadaşlar selamlar. Borsa İstanbul'a bakıyoruz. Hisselere de bakacağız. Birkaç tane kağıt var belirlediğim güzel görünen. Onları da sizlerle paylaşacağım. Öncelikle neyimiz var? Burada bir yatay fiyat aralığımız oluşuyor. Yani şu geri çekilme nispeten sert oldu. Sert bir satış geldiği zaman bunun üst tarafını böyle manipüle edip içeri fiyatlarda biz giriş görüyoruz. Böyle hareketler genellikle geliyor. Şimdi şurada da bir stop havuzumuz var. Şuraya bakacak olursanız bunun öncesinden de şuradan gelen ta alıcılı bir bölgemiz var. Burası arkadaşlar manipüle edilmek istenebilir ama şöyle bir durumumuz var ki Borsa İstanbul'un otuz endeksi, yani BIST otuz orayı zaten temizlemiş ve BIST yüz bu BIST otuzla bir uyumsuzluk vermiş. Yani BIST otuzun o bulduğu likidite yeterli olursa fiyatlar buradan yükselme eğilimi gösterebilir. Ama eğer bir tık böyle bir iki tık daha düşüş gelecek olursa ki şurada neyimiz var? yüz günlük E M A'mız var. Hem de arkadaşlar o stopların altında kalıyor. Tam da insanların destek kırıldı, hadi biraz satış yapalım, zarar keselim vesaire diyecekleri seviyeler yedi bin üç yüzlü, yedi bin iki yüzlü seviyeler. Bu seviyeler alım için elverişli olabilir. Ama direkt Borsa İstanbul'un kendi kağıdını almaktansa diğer hisselerle aralarında uyumsuzluk kovalayarak onları almak bir tık daha belki kazançlı olabilir. Onlara da şöyle bakacak olursak belirlediğim Aselsan var takibimde olan. Borsa İstanbul arkadaşlar bu yirmi bir Eylül'deki dibini aşağıya kırdı. Şurada patlattı, gördünüz mü? Burayı kırdı ama Aselsan orayı kırmadı. Direnç gösteriyor. Hatta elli günlük E M A'sına takılmış burada ve aşağıya doğru atmıyor. Yani Borsa İstanbul buradan yükseliş gösterirse Aselsan daha da yükselebilir. Bu şekilde olabilir arkadaşlar. Şurası da yukarı patlayan bir akümüle bölge, güzel görünüyor. İç zaman diliminde farklı şeyler bulabilir miyiz? Evet, şu imbalance güzelmiş. Bir tık daha gelirse belki bu imbalance'dan Aselsan'da yükselebilir. Yani tepe stoplara kadar yüzde on beş yükseliş gösterebilir. Aselsan bu şekilde arkadaşlar. Şurada ODAŞ'ımız var. ODAŞ'ımızda neyimiz var? Yine bu dibini kırmayan, yirmi bir Eylül dibini kırmayan kağıtlardan biri ODAŞ. Bunda da arkadaşlar o dibe yaklaşmış. Borsa İstanbul aşağıya meyillenirken bu oradan alıcısını bulup yukarı doğru yürüyor. Gördüğünüz gibi bir de stop temizleme ihmal etmemiş. Aşağıya doğru fitil bırakmış. Buradaki pin barın o fitili alıcılığı olabilir. Tekrar teste geldiği zaman fiyatlar buradan yükselebilir. on dört buçuğa kadar bir yükseliş hatta görebiliriz ODAŞ'ta. Ama bunların olabilmesi için Borsa İstanbul'un düşüşünü tamamlaması gerekiyor. Yani artık düşmemesi lazım ki bunlar fiyatlasın arkadaşlar. Düşüşler devam ederse BIST'te bunlar da bir tık daha geri çekilecektir. Petkim var arkadaşlar. Petkim'de neyimiz var? Şöyle güzel bir yapımız var. E M A'ları kapatacak olursak neyimiz var bakın.
Şunu da bir kapatalım. Burada bir tepemiz oluyor. Muhtemelen A T H. Ondan sonra fiyat geri çekiliyor. Ondan sonra bakın ne yapıyor? Buradaki seviyeyi temizliyor. Yani burası fiyatın en gördüğü en yüksek seviye olduğu için artık insanların burada shortlarken, satış yaparken stop attığı seviyeler buralar olacak. Ya da burası üstte kırılınca artık şuradan filan alım yapacaklar arkadaşlar. Burada desteğe döndü diyerek. Ama ne oluyor? Fiyat tekrar içeri giriyor. Piyasa yapıcı burada bir manipüle işlem yapmış oluyor ve tekrar fiyatı içeri sokuyor. Şu amacı short basıp fiyatı daha da derinlere muhtemelen götürmektir bu ölçekte. Ama ne oluyor arkadaşlar? Daha büyük kağıtçılar varmış ki demek ki bu yapı yukarı kırılmış bu şekilde. Şimdi burada bu short açan piyasa yapıcı ya da balina diyelim. O insan terste bekliyor olabilir. Dolayısıyla zaten bir Quasimodo yapımız da var. Omuz baş omuz yapımız da var. Gördüğünüz gibi yukarı kırılmış. Biz buradan düşüş gelmesini beklerdik ama yukarı kırılmış. Yani maliyetlenilecek bir seviye tam da kırılmadan önceki şuradaki o blok arkadaş, şuradaki geri dönüş yapısı başarısız olmuş. Geri dönüş satış hareketi şu anda fiyatın içinde. Fiyat buradan tepki alabilir ama düşüşü şu şekilde sert olmuş. Dolayısıyla burada görmek isteyeceğim yapı şu olur arkadaşlar. üç zaman diliminde şunu bu Elliott yani muhtemelen üçüncü dalgasını atıyor. Bu şekilde bir akümüle alan yapacak, sonra aşağıdan manipüle edecek. Yukarı sert bir mum atacak ki ben Petkim'i alayım. Onun dışında muhtemelen almam. Ama buradan tepki alabilir Petkim. Bir uyumsuzluk gerekirse Borsa İstanbul arasında zaten uyumsuzluğu var. yirmi bir Eylül nerede? yirmi bir Eylül gibi şurası. Borsa İstanbul burayı aşağı kırmıştı gördüğünüz gibi. Bu kağıtlar henüz kırmadı. Dediğim gibi belki de kırmazlar. Buradan yükselirler. Kırmamaları bizim için olumlu. Buradan yürüyebilir. Dediğim onayları görmek gerekiyor ama burada neyimiz var? T A V Havalimanları varmış arkadaşlar. Burada da yine benzer sanırım bir yapı var. ODAŞ'la benzer bir yapı var. Bakın burada bir imbalance gördünüz değil mi? Imbalance. Aynı zamanda arkadaşlar imbalance'dan ziyade orası bir gap aslında da direnç bölgeleriyle kesişim halinde, hem de bir tık aşağısında kalıyormuş, daha da iyi. Yani şu gap'e gelirse dediğim gibi zaten uyumsuzluğunu vermiş. Gelirse buradan tekrardan şunu hatta silelim. Zıplayabilir. Çünkü Borsa İstanbul dediğim gibi stop kaynaklarına yaklaşıyor. Yani zıpladı zıplayacak bana kalırsa. Burayı kırarsa da sert kırar ama buradan bir zıplamasını ben bekliyorum arkadaşlar. Şu çanak yapısı oluştu. Bir tık buralara manipüle edip içeri atmak isteyebilir. Bu içeri atarsa da, Borsa İstanbul içeri atarsa da bu kağıtlar fiyatlayabilir.
Şu gap de yine pozisyon aranabilecek bir seviye. İç zaman diliminde fiyatlar burada buraya gelince, eğer gelirse Borsa İstanbul arasında yine bir uyumsuzluk görmekte gerekebilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Son olarak son olarak Vakıf Bank var. Bunun da günlük grafiğini açacak olursam. Bakın şurada A T H geliyor. Çok sert bir çıkıştan sonra yine, yine çok sert bir düşüş. Sonra arkadaşlar fiyat gelmiş. Burayı yukarı aşmış, içeri girmiş. Yani satıcılar görev başına geçmiş burada. Satışlar gelmiş. Sonra sert bir şekilde fiyat burayı yukarı kırmış ve bir flag yapımız bu ölçekten sonra oluşuyor. Bu flag limit ne olacaktır arkadaşlar? Fiyat tekrar geldiği zaman alıcılı olarak çalışacaktır. Yine şu yükselişin de ucuzluk seviyesiyle ben bu flag limitin içinde kalan bölgeleri kesiştirirsem kabaca şu bölgeler, onun bir iki tık belki altı, komple şu bölgeler fiyatın tepki alabileceği seviyeler. Zaten uyumsuzluğu var. Uyumsuzluğu olmasa ben hiç paylaşmam bunları. Dolayısıyla bir tık bir iki tık böyle geri çekilirse on beş buçuktan itibaren Vakıfbank fiyatlamak isteyebilir arkadaşlar. Bir iç zaman dilimine şöyle daha girelim. Evet, bu yüzde elli Fibonacci seviyesi önemli. Şu breaker'da yine güzel görünüyor. Direnç seviyesi de güzel görünüyor. Belki bir tık fitillemek isteyebilir bu direnci likidite bulmak adına. Vakıfbank'ta bu şekilde. Yani gayet güzel bir flag limit yapısı şu. Hatta şu yapıları biz komple alabiliriz. Yani şu iki uç bölge arasını alıp çizeriz. Burası komple talep bölgemiz. Bunun içinde uyumsuzluğu nereden alırsak artık, nereden engulf görürsek vesaire bizim long atacağımız bölgeler burası olur. Şöyle bir yapı yukarı aşılamadıktan sonra hani bu başarısız bir yapı görüyoruz burada. Flag limit yapısı yukarı kırıldıktan sonra flag limit oldu. Retestinde fiyatın gayet güzel bir şekilde yükselmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Ama içeri girerse, buradan tepki alamazsa, buralardan on dört buçuklardan tepki alamaz da içeri girerse artık başka şeyler konuşuluyor olur. Yani arkadaşlar burayı kırmaması lazım. Şu geri dönüş yapısını kırmaması lazım. Ama şu çizgi var ya on dört on beş elli altı yazıyor. Bunun pek bir önemi yok. Yani alıcısı şuralarda olmalı. Yani şunun altına atmış olması pek bir anlam ifade etmiyor. Şu flag limit dediğim gibi burada sağlam görünüyor. Gelirse Vakıfbank'ta da bu şekilde işlem aranabilir. Şöyle bakıldığı zaman da neyimiz var? Haftalık bir imbalance. Onun da altında gap'imiz var ama fitillenmiş. Bu bölgelerden pozisyon aranır. Videoda daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.